Terbiyesizlik etme.
Ya bırak baba.
Oğlum kendine gel. Adam gibi konuşacaksın benim misafirimle.
Kim ya senin misafirin? Kim?
Oğlum sizinle tanışmaya geldi. Senle, teyzenle, kardeşlerinle.
Ya niye baba, niye ya? Nereden icap etti baba? Niyetin ne ya senin? Ha? Açık açık söylesene.
Ne niyeti oğlum? Ne niyeti?
Ulan altı ay oldu be. yüz seksen gün. Unuttun gittin Suat Çoban değil mi? Ben de rahat edeyim. Unuttum annenizi hadi. Kes lan! Kes!
Hayat denen sonsuzluğun karşısında bir çocuk düşe kalka büyürken kalkamayan birçoğumuz. Hayat denen.